Camını aç. Camı aç. Arda camı aç. <laughs> Günaydın. Bugün Mesut Özil'in koçuyla bir gün videosu çekiyorum. Intro çekemedim. Çünkü evden hızlı çıkmam gerekti. Bugün neler yapacağız? Selam vermek ister misiniz?
Selam ablalar.
Günün bir kısa introsunu geçer misiniz bize?
Ben mi geçeceğim?
Evet, kısa bir intro geç.
Senin görevin. O senin görevin.
Şimdi bugün neler yapacağız? İlk önce bir kahvaltıya gidiyoruz. People'ı tercih ettik. Oradan da spora geçeceğiz. Belki bir Nişantaşı'nda dolanırız spora geçmeden. Yavaş yavaş çekeceğim böyle günü. Nişantaşı park sorunlarından dolayı geldik. İspark'a park ettik. Buradan yürüyerek hemen hızlı geçeceğiz.
Ne?
Konuşma görevi sadece bana düşüyor. Artık sadece beni dinlersiniz. Kendisi ünlü bir şahıs olduğu için çok fazla konuşmak istemiyor ondan herhalde. Anlayışla karşılıyoruz.
İzinler kombinim iyi duruyor ha. Hoşuma gitti.
Şimdi kahvaltı tercihi olarak bir tane People kahvaltı aldık. Ben peynir tüketmiyorum. O yüzden böyle ortada bir olsun. Hem koçumuz da yer.
Peynir tüketmemek nedir ya?
O da yesin diye ortada böyle bir People kahvaltı <laughs> aldık. Sonra keçi peynirli menemen aldık. Ben de sağlıklı kahvaltı aldım. Poşe yumurta, avokado, gün kurusu falan diyordu. Bir de ceviz vardı. Bakalım beğenecek mi? Yalnız ben mikrofonu sağa sola <laughs> yapamıyorum. İnşallah olmuştur. Neyse bakalım geldiğinde onu da göstereceğim. Şimdi kahvaltımız geldi. Burada keçi peynirli <laughs> keçi peynirli menemenimiz var.
Buz gibi olana kadar bekliyoruz.
Burada sağlıklı olan ekmek üstü poşe ve avokado var. Burada ne?
Hoş iş.
Gün kurusu diyor. Ya öyle söyleme. Burada da normal klasik bir kahvaltı var.
Acil yüz gram gün.
Ve böyle kızarmış ekmeklerimiz. Bence gayet tatlı bir masa şu anda. Böyle bir ortam. Kendim de çekeyim. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Takipçim yüz yirmi mi? yüz on abone falan var şu an. Bence gayet iyi. Hep bana TikTok'tan destek oldunuz. Buradan teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi kahvaltımızı bitirdik. Kahvaltı esnasında ben konuşmaktan pek hoşnut olmuyorum. O yüzden video çekemedim. Kahvaltı bittikten sonra konuşayım dedim. Şöyle. Biz keçi peynirli menemenini gayet beğendik. Çok lezzetli olmuştu. Kıvamı falan böyle çok pürüzsüzdü yani. Kahvaltı da çok hoştu. Poşe yumurtası da tam kıvamında geldi. Bence burayı sevdik. Böyle daha bir kahvaltılık değil de hani akşam yemeği ya da bir kahve için daha uygun bir mekan gibi. Yani kahvaltı bu şekildeydi. Şimdi e, mekanın dış kısmına geçip bir kahve içeriz diye düşünüyorum. Bence asıl olay dış kısım. Böyle çok tatlış bir yer. Hem sokağı izleyebiliyorsunuz. Ben sokağı izleyebildiğim yerleri çok seviyorum. O yüzden kahveyi oraya bırakalım. Kahvede görüşmek üzere.
Ben şimdi bunu yakın arkadaşlara atmaz mıyım?
Göstersene kameraya.
Bu nedir ya?
<laughs> Gırlayan oyuncak.
<laughs> Vlogumuzda minik kesintiler olacak çünkü Arda görünmek istemiyormuş. O yüzden emoji koyarak atacağım. <laughs> Bir daha söyle. Çıkmadı o.
Az önce planları yaptık. Yazın bir Dubai vlogumuz geliyor. İzmir vlogu geliyor.
Ben kadrolu bir iş bulursam.
Onu, onu da ayarlayacağız. Foça moça gezeceğiz işte.
Bakalım şimdi Türk kahvesi söyledik. Bekliyoruz. O sırada da planlar yapıyorduk.
Ya bu nasıl bir geçiştir ya. Foça diyoruz. Türk kahvesi.
<laughs> Ama
Favori kahvemizi anlatmayacak mısın sen?
Aa bekle. Dünya üzerindeki gerçekten en iyi kahveyi İstinye Kahvecisi'nde içebiliyorsunuz. Şimdi <laughs> Şimdi kahvelerimiz geldi.
Arda abi. E, e. <laughs>
Kahveni getir şöyle şey yapalım. Cheers yapalım.
Biraz üşüdüğüm için titriyorum.
Böyle inatla bu tarafa getirdim. Bu tarafta ısıtıcı var ama nedense üşüyor, ben anlayamadım.
Daha çok soğutucu gibi, ben böyle bir şey görmedim.
Şimdi benim üstümde tabii Oysho'nun eksi yirmi dereceye kadar koruyan beyaz montu ve içinde de kürklü ceketi var.
O iş o var tabii.
Hiçbir şekilde neyse bir şey söylemiyorum.
Artık beyaz değil ama.
Şöyle e, kesinlikle bu size bir önerimdir. Bu soğukta hiçbir şey hissetmiyorum. Üst kısmından hiçbir şekilde hava geçmiyor. O bir öneridir. Şimdi ne anlatalım? Ha?
Zara'dan bir şey almayın. Bu da benim önerim.
Neden?
Üşütüyor.
<laughs> Size bir şey yapmak istiyorum.
<laughs>
Kısa bir tanıtım da yapmak istiyorum. Bu benim ilk videom ama böyle direkt bir vlogla başlamış gibi oldum. Kendimi tanıtmadım etmedim. Şöyle kısa bir tanıtım yapayım diyorum. Kendimi ben nasıl tanıtabileceğimi bilmiyorum ama. Ben Sude, yirmi iki yaşındayım.
Kaç yaşında TikTok'a MikTok'a başladın?
TikTok'a ben sarışınken başladım. O zaman kaç oluyor?
Ya bu, bu mu? Bu tanıtım bu mu yani? Ya, yaşını söyle, sarışınken başladım.
Bir buçuk sene. Hayır. Hatırlamıyorum işte. Bir buçuk sene falan.
Sonra karardım.
<laughs> Bir buçuk sene önce TikTok'a başladım.
Sude'nin prime zamanları.
Hayır, bu arada ben siyah halimi çok seviyorum. Sarıya dön abla diyenleri ı-ı yani don't.
Benim de gözüm alıştı ya.
<laughs> Değil mi, alıştı? Artık alışsın bir zahmet de. Dur anlatım yapacaktım bak unuttum. TikTok'a başladım. Ben çocukluğumdan beri video çekmeyi aşırı seviyorum. Her an videoya alıyorum. Gezmeyi tozmayı da sevdiğim için böyle bir anı gibi kalmış oluyor. Dedim ki bunu neden TikTok'a taşımayayım? Ama TikTok'ta ilk bu tarz başladım. Tutmayınca biraz böyle garip hareketler yapınca tuttuğunu anladığım zaman bıraktım. Sonra hafiften bir yükseldim. üç bin takipçi falan filan oldu. Bir tane kamera gördüm. Onu da seninleyken görmüştüm ben bu kamerayı. Babama gönderdim. Dedim ki baba istiyorum ben.
üç yüz bin izlenen video mu?
Evet. <laughs> üç yüz, beş yüz oldu galiba. beş yüz bin izlendi. Ondan sonraki gün babam bu videoyu görünce sevineyim diye mezuniyet hediyesi almış. Bu arada Beykent Üniversitesi mezunuyum. Tam burslu mezun oldum ve çap yaptım. İşletme ile yönetim bilişim sistemleri okudum. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa ekstra ayrı bir video çekebilirim, anlattım. Başarılı bir öğrenciyim ben, değil mi?
Gördüğüm en çalışkanlardan birisi.
<laughs>
Bir zamanlar biz, biz de deriniz. Biz de deriniz.
Evet.
Bir zamanlar öyleydik de hayat Farklı yerlere.
Kendisi Rotary mezunu. Ben de Rotary mezunuydum.
Rotary'e kaçta girdin?
Hatırlamam. dört yüz altmış o zaman.
Yok, beş yüz üzerinden ya dört yüz altmıştır.
Ha tamam.
Ya benim dört yüz yetmiş beşti yani bir tık daha iyiydim.
<laughs> Biz normalde sekizinci sınıftan tanışıyoruz. Orada da seviye sınıflarımız vardı.
Orada da bir alt sınıfımdaydı benim.
O A'daydı, ben B'deydim.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra böyle ilerledik.
Ondan sonra ben mezun değilim şimdi.
Üniversitelerde ayrı.
Oralara kadar geldik, <laughs> sen mezunsun.
Ben iki bölüm mezunuyum ama işsizim. İşsiz değilim aslında. Stajyer olarak çalışıyorum ama iş arıyorum.
Ben de mezun değilim ama işliyim.
Evet. <laughs> Hem de harika bir iş. İşinden biraz bahsetmek ister misin bize de? Belki takipçilerimize de fayda olur ve size yüzde yüz önerimdir. Ben hayatımda böyle bir koç görmedim. Arkadaş olarak okey, zaten harika bir insandır ama işinde de mesleğinde de süper. Biraz sizde bırakıyorum mikrofonu.
Önce bir teşekkür edeyim.
Ya rica ederim.
Sude de harika bir öğrenci diyemeyeceğim. <laughs> Sen anlat bence ya.
Ne?
Beni.
Nasıl anlatsam ki? Benim şu şekilde oldu. Normalde biz bu kadar yakın değildik. Nasıl oldu ben bilmiyorum. Gel buluşalım falan filan dedik ettik. Ben de o sırada pilatese başlamak istiyordum. Sonra buluştuğumuzda sordum, dedim ki siz pilates yaptırıyor musunuz falan. O gün bugündür kaç ay oldu? beş ay falan oldu. beş aydır pilatesten de bir anda ağırlık falan böyle anında atladım.
Kız Pamstet'e döndü bir anda.
<laughs> Beni kandırdı. İki ders pilates yaptık. Ondan sonra ağırlığa geçtik direkt. Ben şu anda pilates istemiyorum. Arada istediğimde öyle stüdyoda falan katılıyorum.
Bu arada normalde ben yani fitness dersinden ziyade futbolcularla çalışıyorum. Atletik performans. Süper Lig, birinci Lig, ikinci Lig olsun. Çeşitli liglerden futbolcularım var. Onun haricinde de recovery, yeniden toparlanma terapileri yapıyorum. Bir nevi terapistim diyebilirim.
Ama harika. Gerçekten harika.
Ki inşallah daha güzel yerlere geleceğiz.
İnşallah diyelim. Yani böyle. Kendimle ilgili tanıtacağım bir şey var mı? Senin söylemek istediğin bir şey var mı benimle ilgili?
İyi ki yakın olmuşuz tekrar. Hayatta bir aradayken keyif aldığım nadir insanlardan birisi.
Evet. Ağlarım.
<laughs> Bu şekilde.
Bence bu kadar yeter. Gerçekten benim için yeter. Yani ben şöyle diyorum. Kendimi fazla tanıtmayayım. Siz benim videolarımı izle izleye beni tanıyın diyorum. Bence böyle daha güzel olur. Hani direkt ben şuyum, ben şuyum, ben bunu severim dense videolarımla bence beni daha iyi tanıyabilirsiniz. Daha çok içeriğim şu tarz olacak. İşte atıyorum bir mekana gittik. Genelde Arda ile gidiyoruz. Böyle bir tadım tarzı olabilir. Bugün bu akşam işte bu mekanı denedik, bunları yedik gibi. Başka ne olur? Şurayı gezdik. Dediği gibi yazın bir Ege turu falan yapmayı düşünüyoruz. Bir yurt dışı tatili düşünüyoruz. Onları çekip atarım. Genel olarak işte spora gidiyorum. Sporda yaptığım hareketleri atarım. Evde yaptıklarımı. Sonra yemekle ilgili videolar atmayı çok istiyorum. Çünkü annemin bir kanalı var. Devamlı paylaşıyorum. Bence görmüşsünüzdür. Fırıncı Şirine. <laughs> Instagram'da <laughs>
Şirin ablamız.
Selamlar.
Instagram'da on bin yedi yüz takipçisi var. Kendisi kitle sahibi bir insan. Onunla ilgili videolar atabiliriz. Yemek yaparken annemle...
Benim kaç diye? on bir miydi?
Bilmiyorum ki kaç.
Senin kaç?
<laughs> Bilmiyorum, iki falan.
Yeni başlıyor ya piyasaya.
Evet ama bence ilerleyeceğim diyorum. Bakın ben bugün buraya yazıyorum. Ben seneye kalmaz ünlenirim diyorum. Nedense öyle bir his var içimde yani. Bir an hızlı bir yükselişim oldu çünkü. Onun gazıyla konuşuyorum şu anda.
Başarılarından niye bahsediyorsun? TikTok'ta kaç milyon? Birkaç tane öyle videon var.
Evet. İki buçuk milyon izlenmeli videolar var. Bir milyon var ama hani abuk subuk videolarım.
Bunları YouTube'da yapın da biraz para kazanalım. <laughs> Yeter, kapat da biraz sohbet.
<laughs> Bence şu anlık bu kadar yeter. Buradan kalktığımızda da yine çok iyi.
E böyle işte, o yüzden bu köşeye oturuyor.
Yapma.
Dedikodu için.
<laughs> Size göstereceğim bu arada. Aşırı tatlı. Bakın bekleyin. Tamamıyla caddeyi görüyor.
Nişanın bir tık üstündeyiz aslında ya.
Ya gerçekten harika bir yer. Tam sohbetlik. Arda'nın deyişiyle tam <laughs> dedikoduluk bir köşe diyebilirim. <laughs> Şimdi kahvemizi içiyoruz. Çok soğudu. Görüşmek üzere. Nişantaşı'na gelmişken Zara'ya uğramamak olmazdı. Halı gibi.
Oo.
<laughs> Bir tane beyaz uzun bir etek aldım. Bir de şöyle bir crop. Bunu deneyeceğim. Onun dışında başka neler var diye dolanıp bakıyoruz. Şu an şey evresi. Param yok ve Zara çok güzel şeyler getirmiştir modu. Evet, gezimize bir genel kültür bilgisi daha ekliyorum. Arda, buranın adı neden Nişantaşı biliyor musun?
Bundan da alırım.
<laughs> Evet, nedeni bu. Şimdi turluyoruz Göksu Pasajı. Buraya geldik bakalım. Buraya daha önce gelmemiştim ben. Gözlükler var, takılar var, kıyafet var. Birçok şey bulabiliyorsunuz. Canımız dondurma çekti. Bir tuzlu karamelli aldık. Bir de Antep fıstıklı sütlü Nutellalı. Antep fıstıklı burada ikiye ayrılmış. Bir normal olarak bir de böyle bütün olarak. Buna daha iyi dediler.
İstanbul'un en iyi dondurmacısı olduğuna yemin edebilirim.
Deneyelim. Kolay gelsin. Ben tuzlu karamelli şeylere bayılıyorum. O yüzden canım bundan çekti. Normalde tiramisulu deneyecektik ama yok yani. Şu an tiramisu modunda değilim.
Ama çok iyi o.
Gerçekten. Sütlü Nutella yediğim en iyi dondurmalardan biri. Buranın adı neydi?
Cremeria Milano.
Cremeria Milano'ymuş.
Bu arada fıstıklı, diğer fıstıklı daha iyi biliyor musun?
Evet, kesinlikle öbür fıstıklıyı alın geleceksiniz.
Dur, sen bunun tadına bakmadın. Nasıl karar verdin buna ya?
<laughs> Ama sana güvendim.
Diğeri daha bir fıstık tadı geliyor diğerinde.
Bakın. Şöyle bütün bütün ve bunun içinde tereyağı varmış. Diğerine göre daha överek söyledi.
İki katı fiyatı var zaten. Bence gerek yok.
Ben beğenmedim.
Diğerindeki fıstık daha güzel.
Bunu beğenmedim. Kesinlikle öbürü çok daha iyiydi. Normal Antep fıstıklı yalın. Sözümü geri alıyorum. Şimdi tuzlu karamel deniyorum ya. Bu arada ellerim aşırı dolu olduğu için böyle yiyeceğim. Böyle alsam ne olur? Hmm, dehşet bir şey. Tadı harika. <laughs> Otoparka geldik artık. Yeto. Salona gidiyoruz.
Neyi çekiyorsun şu an ya?
İn diye.
Adam şu an tam karşımıza oturuyor biliyorsun ya.
Gözüküyor muyuz acaba?
E tabi.
Güneşten görmüyorum. Ha, gözükmüyor.
Göz bebeği yok.
Oha.
Gelsene gel.
Ay.
Gelsene gel. Ne yapıyor ya?
Video çekiyorum. Benim meşhur köşe. Hemen üstümü giyiyorum ve antrenmana başlıyoruz. Bugün büyük ihtimal bacak çalışırım. Tam emin değilim. Arda Bey'e sorup öğrenmiş olacağız. yedi buçuk kilolarla ne bunun adı? <laughs> Ne bunun adı? Lunge. Geriye lunge. Geriye lunge yapacağız. Leg press'i kırk kilo yaptım. üç set yapıyoruz ve ayakları tepeye kaldırarak yapıyoruz arka bacaklar için. Kardiyonun tam kırk beşinci dakikasındayım. Eliptik yapıyorum. Tüm ağırlık çalışmam bittikten sonra direkt eliptiğe geliyorum ve maksimum bir saat olacak şekilde kardiyo yapıyorum. Ve spor bitti. Spordan çıktık. Kahvaltıyla durduğumuz için bir açlık gelmiş. Konuşamıyorum bile. Markete uğradık. Bir tane şey aldım. Züber'in nohutosunu aldım. Onu seviyorum, acılı olanını. Bir de ne? Nesfit'in granolası.
Bir şeyler aldık. Arabaya yürüme sekansı çok kötü şu an.
Onu kendine aldı. Şu an bayağı yokuş çıkıyoruz. Deli gibi bir yokuş. İkinci kardiyo. Bence bu vlog bugün biter. Çünkü gün de bitti. Hepinizi seviyorum. Başka ne denir?
Beğenip abone olmayı. <laughs> Yorum yapmayı.
Evet. Beğenip abone olmayı, araba çarpacak. Bir de bildirime tıklamayı unutmayın. Ve öneri video içeriğiniz varsa muhakkak yorumlara yazın. Bekliyorum. Sizi seviyorum. Öpüyorum. A S M R.
A S M R.